Merhaba arkadaşlar, ben Halit ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İlk videom, e, heyecan yok. Yani var ama yok diyebiliriz. Survival olacak arkadaşlar. Direkt survival yazalım. Ops, off, on. C'de Craft Gaming yazalım. Create New World. Gördüğünüz gibi hileleri açmadım. Evet, dünyamız açılsın. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir dünya gelir. Ee, hadi. Evet. Bakalım nasıl bir yer geldi. Hmm, süper. Evet, çok güzel. Jungle da var. Ee, ben böyle biriyim. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi kırk F P S ama takılıyor. Niye? kırk F P S ama takılıyor. Allah Allah. Hadi bakalım ağaç ke-, kıralım biraz. Ee, birazdan takılmalar geçer ya. Hemen video çekmeye başladım ya ondan. Aslında benim, e, ilk videom değil yani. İlk videom ama bir sürü kanal değiştirdim. Ve bir saniye arkada bir şey açıldı. Tam kapadım. Ee, bu uzun bir seri olabilir. Yani uz-, olabilir derken yani uzun bir seri olacak. Ee, Redstone falan olduktan sonra hopper yaparız. Bayağı bir işte kendimize, e, sistemler falan yaparız. İşte kendimizi bayağı bir ilerletiriz. Diamond, elmas falan. Oyunun rehberini çekmiyorum çünkü zaten ya abi internete yazın bakın ya, bir sürü rehber var yani. Ben çekeceğim de benimkini mi izleyeceksiniz? Biliyorum. Ee, hemen şuradan aşağı mı kazayım? Ha, orada koyun var. En iyisi bir kılıç yapıp şu koyunun, koyunların daha doğrusu kafalarını koparmak. Ee, arkadaşlar, <coughs> biraz hastayım, o yüzden ses kötü gidebilir, gelebilir. İkinci bölümde falan düzelir ama sesim. Biraz hastayım. Yani o kadar abartılacak bir hastalık değil. Grip olmuşum sanırım. Bilmiyorum. Ses kötü gelebilir yani o yüzden. Ee, güzel madene dalmadan önce bir şuradan to-, o, sakın peaceful olma. Easy. Peaceful olmaz. Tabii çok zor durumda kalırsam peaceful yapabilirim. Onu söyleyeyim. Hoppa.
Ee, sekiz, dokuz. Tamam. Şimdi tüm itemleri yapalım. Ee, bu bölümde mod yüklemedim ama işte ay, niye oraya koştum ki? İleriki bölümlerde mod yükleyebilirim. Yani mod dediğimde zaten Ray Minimap işte o tür şeyler. Bir tane kazma, bir tane kürek, bir tane balta, bir tane kılıç. Tamam. Şöyle bir atalım şunları. Sen bir, sen iki, sen üç, sen dört. Sizler kalın orada. Hemen crafting table'ımızı da kıralım. Biraz daha ağaç toplayacağım ve madene hemen ineceğim. Hop. Evet. Süper. Biraz daha kıralım. Birkaç odun daha fena olmaz ve elma gördüm. Açlık için güzel. Ee, bu oyunda çoğunlukla açlıktan öleceğim. <laughs> Kesin. Ee, ben Minecraft'ta o kadar çok ölmem. Yani beni öldürmek Minecraft'ta o kadar kolay değil. Tabii moblardan asla ölmedim. Şu ana kadar hiç moblardan ölmedim. Yani tabii e, şeylerde işte on beş yirmi tane birden bana saldırsa tabii ki de öldürürüm ama işte mob arena falan yapıyorlar serverlarda. Oralarda tabii herkes ölebilir ama yani böyle survival serisinde öleceğim pek e, düşünmüyorum. Ama hani düşerek ölebiliriz. Öyle ihtimaller de var. Ee, yemek bulabilir miyim acaba? Onu merak ediyorum şu an. İnek minek olsa da yesek. Ee, bakalım neler varmış. Şuralara doğru. Oo. Şuralara doğru bir gidelim bakalım. Belki inek çıkar. Domuz, çok zor durumda kalırsam domuz eti yiyebilirim. Ama dom, e, inek bulursak inek eti yiyeceğim yani. Ah, buldum, tamam. Domuz konusu kapansın arkadaşlar. İnek bulduk çünkü. İnek. Gel buraya. Mıı. Möyleme möyleme. Möyleme, hiç mi öyleme arkadaşım? Ee, siz, ses size gelmiyor biliyorum. Ama düzelteceğim onu. Neden gelmediğini ben de bilmiyorum. Yani ee, çektiğim programda bir sorun var galiba. Fraps kullanmıyorum. Şey, e, Bandicam kullanıyorum. Yani Bandicam'den midir bilmiyorum. Bandicam'dense e, Fraps'a geçebilirim yani.
Ee, biraz daha kırarsak ama şey, en sevmediğim şey çok şey, Fraps çok yer kaplıyor arkadaşlar. O yüzden yani kullanmak pek istemiyorum. Gerekirse hoparlör alırız. Hoparlörün dibine girerim yani. Yapacak bir şey yok. O, özür dilerim, mikrofona değdim. Mikrofona değdim. Değdim. Evet, değdim. Biraz daha inek var mıdır acaba? Deri olsa zırh yapacağım da ondan. Ay. Şöyle bir yirmi dört tane deri hiç fena olmazdı. on tane hiçbir şey yap yetmez yani. O tamam, bir sürü inek var. Çıkar buradan bir şeyler. on iki tane. Ee, evet öldü. on dört. on altı. on sekiz. Hop, et alalım. on sekiz hala. on dokuz. yirmi. yirmi bir. Başka inek yok mu? Bitti mi inekler? Hmm. Ha, orada bir tane varmış. İyi, güzel. Hala yirmi bir. Bazılarının üç tane dört tane çıkıyor. Ama işte bu da bizim şansımız ve abi niye bu kadar hızlı acıkıyorum ya? Bir de easy'de oynuyorum ya. Of. Acıkmak, acık çok hızlı acıkıyoruz yani. Öyle böyle değil. Eskiden bu kadar acık, acıkmıyordu adam. Yani Steve. Of. Neredeyiz? Nerede inek? İnek! İnek! Ee, nasıl geçebilirim? Tamam ya. Yeter galiba yirmi bir tane deri. Bir son kez bir daha göz gezdirelim. Sanırım yok. Yiyeceğim artık. Yoksa öleceğim yani açlıktan. Hadi. Dol. Dol. Tamam. Süper. Ee, inek, inek. Heh, orada. yirmi iki. Hadi ya, başka inek yok mu? Ha, inek sesi geldi. Sesi geldi. Ha.
Ee, bir saniye, kapı çaldı. Tamam beyler, geri geldim. Kapıyı hemen açtım. Beyler dururken yirmi F P S, on dokuz yirmi arası, koşarken kaç? Gene aynı. Niye böyle yani? Koşarken daha şey olması gerekmiyor mu? Ay vuramadım ya. Ah, öl. Hah, yirmi dört oldu. Okey. Çok güzel. Hemen bir zırh seti yapalım kendimize. Bir tane ayakkabı, bir tane kask, bir tane de pantolon. Ay, tamam. Ee, akşam oluyor. Hemen odunlarımızı şey işte şundan yapalım. Neyse, adını unuttum işte. Ee, hemen madene inelim. Bak bak bak, burada bir sürü inek varmış. Neyse, artık işime yaramayacaksınız. Ee, maden nerede? Maden. Nerede o maden ya? Olmazsa da ev yaparız. Maden neredesin? Dostum maden neredesin? Nerede ya? Of maden neredesin maden? Of. F. Umarım içeriden ses gelmiyordur. Abi siz suda nasıl ölüyorsunuz ya? Al işte. Eee, sexy lady. O ne be? İçeriden içeriden çalıyor böyle. Muhtemelen siz duymuyorsunuzdur. Tamam. Zombiler damlamaya başladı. Gelme kardeşim, gelme. Rahat bırak. Ben seni kızdırmadım bir kere. Ellemedim, dokunmadım. Allah Allah. Şu eski ay diye sesler gelirdi ya. Madendeyken falan. O sesler şimdi her yerde geliyor. Öyle bir gıcıklık var. Tamam. Hop. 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 Oh süperdi. O sesi duymasam gidiyorduk arkadaşlar. Bir de zırh olmasa zaten çoktan gitmiştik.
Ya, en azından bir yarım canla kurtulurduk. Şunu yap, şunu yaptım o yüzden. Allah gelme, atma. Koş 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 koş. Yana yana. Allah. Öl. Tamam, süper. Şimdi zombilerle savaşmayı bırakıp madene inelim. Ee, madeni bulmak zor. Gerçekten zor. Bak ya, grip. Allah. Gitti kılıç, gitti kılıç. Baltayla döverim lan sizi. Aradan sıyrıldım ve kaçıyorum. Koş koş. Kaç. Gelmeyin lan, gelmeyin. Bırakın beni. İyi ki suda bir canavar falan yok. Bunlardan suda kaçmak daha kolay. Ah kastı. Ah gene kastı. Gene aynı yere gene mi, arkama mı döndüm ben gene yoksa devam e, ama neyse. Evet. Abi nasıl bir akıl? Allah zombi. Zombi sesi geliyor da zombinin kendisi yok. Aha iskelet. Abi taramalı tüfek gibi oldu artık bunlar ya. Çok kötü. Ee, hemen şu taraflara doğru bir kaçalım. Creeper bizi görmeden. Hmm. Hadi ya, sabah olsun artık. Allah. Abi bu donmalar ne oluyor ya? Bilgisayarım kafayı yedi. Hadi devam edelim. Ee, en sevmediğim şey ise e, ben de şu an kasmıyor ama videoda bazen kasıyormuş gibi gözükebiliyor. Ee, maden. Okey. Okey. Güzel. Abi gelmeyin. Aa slime. O slime. O oha. Aa slime eklenmişti. Ya rahat bırakın. Allah lan. Kimin kıçından vuruyorsun lan sen? Sen kiminle uğraştığını biliyor musun? Sen bir çekil. Şunun bir ağzına sıçayım ben. Lan yürüyün gidin. Ölmek istemiyorum. Allah Allah. Ne oluyor? Kılıcım da yok zaten. Kılıcım olsa gösterirdim ben size. Gel lan buraya. Al lan. Iskalarsan olacak şey bu. Ha, ölürsün öyle. Adam ol. Allah Allah. Bir bırakaydın kılıç yapaydım. Tamam. O da öldü. Allah. Creeper kardeş çok güzel baktı bize. Ölecek o ölecek. Bir kere daha vursam. Tamam süper, öldü. Öldü öldü öldü. Ama hala ses geliyor.
Hemen bir kılıç yapayım da şu savunma bayağı işe yarıyor. Şurada hemen bir crafting table'ı koyayım. Şuraya iki tane yapayım da ölmeyeyim. Gene kırılır şimdi o. Tamam. Ee, madende kömür varsa hemen toplayalım. Tabi varsa. Hmm, burada göremedim. Şuraya hemen yaklaşmak istemiyorum. Şimdi hemen öleceğimi biliyorum çünkü. Yani zombiler tarafından basılmak istemiyorum. Oha abi ne yaptınız ya? Easy de oynuyoruz. Easy. Allah Allah. Bunlar çok güçlenmiş ya. Bayağıdır oynamıyorum oyunu, o yüzden. Yeni şeyler de... Aa, Enderman, Enderman, Ender, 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 Ender. Bakma abi hiç. Ah. Ee, Allah. Ah. Allah, arkadan sen çıkma be abi ya. Oy, çok güzeldi. Allah. Bir bırakmadınız madene, bir bırakmadınız. Bir giremedim madene, bir bırakmadınız. Sabah olsun göstereceğim size. Allah. Madene girseydim şimdi ya, hadi be. Aha abi ya, yapma ya, yapma ya. Bir şey yapsam, uyusam olur mu acaba? Ben yapıyordum eskiden. Şöyle ağacın üstüne çıkıyordum. Allah, bug'da kaldım. Atma be. Hemen şuraya çıkalım. As iktir. Ay ebesine soktum. Bir dur, bir dur. Tamam. Biraz manyakça oldu ama uyuyalım. Ha ha. Tamam. Zombilere ölüm.
Ay ay. Zombi ve iskeletler ölecek ama creeperlar benim ağzıma edecek. Böyle güzel şeyler de uydurabilirim arada. Ay ay. Tamam. Akıllıca bir uyuduk. Benim güzel tekniğim, ananı bacını sizin ben. Tövbe tövbe. Abi bir bitmediniz değil mi ya? Gelin lan. Gelin gelin. Ne oldu, korkuyorsunuz değil mi? Gel gel, ben şimdi size göstereceğim. Ey mi yaman, bey mi yaman? Ey mi yaman, bey mi yaman? Ne oldu lan, yandın, ne oldu? Bir sürü kemiğim oldu bu arada. Aa, oley. Haha. Çok iyi. Kendim de bir tane yapayım. Birleştireyim. Ya iki tanesi ya. İki tane varmış ya. Örümcek. Orada mısın? Örümcek var mı? Creeper. Kardeş. Yapma abi. Zırhım kırılacak ya. İlk geceden becerdiler. Tamam. Arkadaşlar. Kömür gördüm. Okey, çok süper. Sonunda torç yapabileceğim. Ee, hadi. Arkadaşlar bu hafta bayağı video yükleyebilirim ama haftaya sınav haftam. Ve gerçekten yoğun bir hafta. İngilizce, Türkçe, işte sosyal sınavı ne zaman bilmiyorum ama İngilizce ve Türkçe var. Matema- aa, matematik var. İşte bayağı bir var şu an. Şöyle, ha, tamam. Balta yaptım mı? Yaptım. Ne yapacaktım ben? Ha, torch. Şey, biraz daha stick yapayım. Ha, tamam. Onlar onlar. Tamam. kırk tane. Süper. Süper acı. Ee, aşağı doğru gideceğim. Hiçbir şey çıkmazsa var. Ay siki. Tövbe tövbe. Bak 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 bak. Hmm, hmm, güzel bir yere benziyor. Şuraya torç morç koyayım, ışıklandırayım. Ama burada lav olur mu ya? Of. Ne lavı ya, ne lavı. Daha kaçıncı katmandayız lan? Yeryüzündeyiz yer. İlk bölümden bayağı bir gömür, gömür, gömür topladık. Yani yaklaşık on üç tane falan topladık. Ee, şuraya bir çıkayım.
Ee, zombi derdine düştüm şimdi, ölmek istemiyorum. Yukarıda kömür var. Ee, abi kömürden başka bir şey yok lan burada. Kömür madeni mi lan bura? Allah Allah. Bak ya, bak ya amca, sustur şu makineni ya. Allah'ım ya Rabbim. Hatta kardeşim en beterini niye çıkartıyorsun sen benim karşıma? Gel suda gel. Ha, ne oldu? Suda gelemiyorsun değil mi? Asiktir. Asiktir, nerede bu? Nerede bu? Öldürürüm böyle. M L G. M L G'yim ben. Aa, koy içine. Ha şöyle. Lan ne oluyor? Öyle bir daha tö. İğrenç iğrenç sesler çıkarmayın lan bana. Abi hiç mi demir yok? Hiç mi bir şey yok ya? Allah Allah. Allah'ım. Anladım. Lan oha ya. İyi son anda gördüm ha. Vallahi gidiyorduk. Slime. Hmm, slime ball fena değil. Slime ball pek fena değil. Aa! Gazmam kırıldı abi. Abi gazmam kırıldı abi. Hmm. İlk bölümden slime ball. Ah, gel şuraya. Slime ball, slime ball, slime, slime ball. Oh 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 oh. Slime ball'lara bak, slime ball'lara. Bereket. Oh mis mis. Kendinizi niye suya atıyorsunuz ya? Ben gıcık kapıyorum bunları. Ya çık şuradan. Çık şuradan. Boğulup ölmüşler, yazık. Oh slime ball cenneti. Oh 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 oh. Vallahi hiç slime ball şey hmm, mekanı yapasım da yoktu zaten. İyi oldu bu. Güzel bir demir madeni de bulamadık. Böyle. İğrenç iğrenç. Ay ay. İlk bölümden mal gibi kaldık ortada. Ee, gazmamızı kıralım ve videoyu bitirelim.
Let's play Court to the Minecraft.
Diyesim geldi. Şimdi böyle güzel bir bitiriş ayarlamam lazım. Kendi kendime. Nasıl bitirsem? Nasıl?
Oha oha, az önce kafasının yüzünün yarısı gözükmedi sanki. Sanki. Aha, ah spawner. Zombi spawner. Aa yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Kılıcım yok, kılıcım yok, kılıcım yok. Pickaxe, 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 pickaxe. Kırıl, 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 kırıl. Oh be. Oo, oo, süper be. Hmm, Bane of Arthropods iyi. Fire Escaped o müthiş. Bir tane demir kılıç yaparız. Üzerine basarız bunu ve pişmiş et. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik ve abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Böyle güzel bir bitiriş. Bence güzel. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.